Herkese merhabalar. Evet, yine bir deste seç yapalım mı? Aklınızdaki kişileri düşünebilirsiniz. Ayrı olabilirsiniz, ilişki devam ediyor olabilir. Süreçte aklınızda takılan bir durum olabilir aklınızdaki kişilerle ilgili. Onu niyet alabilirsiniz. Yine burası size kalmış. Her zaman olduğu gibi zamansız zamana kolektif enerjiye niyet alıyorum. Tabii ki takipçilerime ve etkileşim bırakanlara geliyor bu enerji. Onları dahil ediyorum. Evet, şöyle biraz karıştırdık ve bakalım. Aklınızdaki kişilerle ilgili en yoğun enerjiler anda neymiş? Şöyle 1, 2, 3. Evet, içinizden ilk gelen her zaman olduğu gibi en doğru cevabı sizi taşıyacak olan kart olacak. 1. Bir de kapana kısılmışlık var. Şimdi aklınızdaki kişilerle ilgili süreçte bir şeyleri çok böyle derinlemesine düşündüğünüz, tarttığınız, acabalarınızın olduğu bir durum olabilir. Ve onların belki de sessizlikleri size kapana kısılmışlık hissi verebilir. Yine aynı şekilde bu ilişkinin ilerleyemiyor oluşu gibi de düşünebilirsiniz. İkiyi seçenler için özlem ve arzulama. Şimdi buradaki tercihi yapanlar belki de aklınızdaki kişilerden uzaktasınız. Onları özlediğiniz ya da onların sizi özlediği bir süreç olabilir. Yine aynı şekilde 3. Manipüle ve narsizm. Şimdi burada da aklınızdaki kişilerle olan ilişkinize dışarıdan bir etki var. Aklınızdaki kişiler ya da siz yine manipüle ve narsist enerjiye sahip olabilirsiniz. Manipüle enerjisine yatkın durum ne demek? Yani birileri size bir şeyler söylüyor. Siz de bundan etkilenip bunu ilişkiye yansıtıyorsunuz. Evet, birazcık da böyle bir ben merkezcilik olabilir. Evet, aldık kabul ettik, şifalar olsun.